Cuma günü başlayan yürüyüşümüzün son etabı için Ankara'da girişte toplandık baro başkanları olarak. En temel anayasal ve demokratik hakkımız olan toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkımızı kullanmak istedik. Polisin bir direnciyle karşılaştık. Anlattık, anlamak istemediler. Giremezsiniz, yürütmeyeceğiz dediler. Bir süre sonra işi fiziki saldırıya kadar götürdüler.
Polis burada baro başkanlarımıza yumruk attı. Polis trafiği açıp araçları üzerimize sürmeye çalıştı. Amacımız avukatların bağımsızlığını ortadan kaldıracak değişikliklere karşı bir yürüyüş. Bu tasarının ortadan kaldırılması, tamamen geri çekilmesi.
3 gündür yollardayız. Avukatlık yasasına ilişkin yasal değişikliğini protesto etmek için bu değişikliği kabul etmediğimizi Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde de bir açıklamayla kamuoyuna duyurmak istiyorduk.
Burada maalesef polisin engellemesiyle Ankara'ya, başkente giremiyorlar. Bu baro başkanlarına yapılan şey aslında tüm Türkiye'deki yurttaşlara, vatandaşa yapılmaktadır. Bu halkın gaspıdır. Anayasal bir suç işlenmektedir şu an burada. Toplantı ve gösteri, yürüme hakkı anayasal bir haktır. Engelleyemezler ama engelliyorlar.
Bu aslında yurttaşların karşı karşıya olduğu problemlerin de bir aynası, bir göstergesi, ülkenin içine düşürüldüğü durumun da bir göstergesi. Kabulü mümkün değil. Biz buradan geçene kadar buradan ayrılmayı düşünmüyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz.